İşte göç hareketlerine, kamu yatırımlarına veya sosyal değişimlere büyük şehirlere kıyasla daha hızlı ve keskin tepkiler verebilir. Dolayısıyla bu on beş nokta beş yıllık anlık fotoğraf yarın farklılaşabilir. Bir de şu var, kiralık konutlar için ortanca metrekare fiyatı yüz elli sekiz T L, satılıklar içinse on yedi bin dört yüz kırk iki T L demiştik. Bu iki rakam arasındaki oran da piyasanın o anki durumu hakkında bir fikir veriyor aslında. Kiracıların mı yoksa alıcıların mı daha avantajlı olduğu konusunda bir gösterge olabilir belki ama yine altını çiziyorum, bu anlık verilere göre konuşuyoruz.
Çok net anlattın, teşekkürler. Bu çarpanın anlık bir gösterge olduğunu ve dikkatli yorumlanması gerektiğini anladık. Peki, o zaman piyasanın diğer oyuncularına ve genel hareketliliğe geçelim. Bu alım-satım ve kiralama işlerine kimler aracılık ediyor ve piyasa genel olarak ne kadar canlı? Şimdi de emlakçılar listesine ve TÜİK'ten gelen resmi satış verilerine odaklanalım diyorum. İlk olarak emlakçılar, kaynaklarda Hakkari'de faaliyet gösteren ve Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi almış on iki emlak işletmesinin bir listesi var, evet. Dağılıma baktığımızda ilginç bir tabloyla karşılaşıyoruz yine. Bu on iki işletmeden sadece üç tanesi Hakkari merkezde, tam dokuz tanesi ise Yüksekova'da faaliyet gösteriyor. Bu kiralık ilanlarındaki yoğunlaşmayla çok paralel geldi bana.
Evet, evet.
Ayrıca ilan listelerinde de adını gördüğümüz Zafer Emlak, Okan Emlak, Y D N Emlak gibi bazı firmalar da bu resmi listede de yer alıyor.
Kesinlikle öyle. Hem kiralık ilanlarında hem de yetki belgeli emlakçı sayısında Yüksekova'nın bu kadar baskın olması bir tesadüf olamaz bence de. Bu durum en azından bu kaynaklara göre